Kime Diyorum'dan herkese merhaba. Bu videoda insanları şaşırtan son derece sıra dışı hamilelikleri derledik. Başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Kansas'taki bir ilkokulda dünyada eşine zor rastlanacak türden bir tesadüf yaşandı. Zira okuldaki 15 kadın öğretmenden 7'si aynı dönemde hamile kaldı. İlk iki hamilelik haberini duyan müdür bunun hoş bir tesadüf olduğunu düşünse de hemen ardından gelen 5 haberle daha kendisine şaka yapıldığını sandı. Ancak şaka değildi. Aynı zamanda hamile kalan 7 öğretmen bu konuda daha önce kendi aralarında konuşmadıklarını, durumun tamamen rastlantı olduğunu söylüyor. Hamilelik süresince birbirlerine destek olan kadınlar bu toplu gebelikten memnun olsalar da okul yönetimi pek aynı fikirde değil. 74 yaşındaki Magayama Yaramati ve 82 yaşındaki eşi 60 yıl süren çocuk hasretine tüp bebek tedavisiyle son verdi. Yıllarca gitmediği doktor, denemediği tedavi kalmayan kadın, Doktor Uma Sankar'ın gözetiminde gördüğü 2 aylık tedavi sonrası hamile kaldı ve ikiz kızlarına sezaryen doğumla kavuştu. Anne ve bebeklerin durumunun iyi olduğu açıklanırken Yaramati, dünyanın en yaşlı annesi unvanının da sahibi oldu. Yaramati'nin çocukları için süt bankasından destek alınacağı belirtildi. Yaşamlarını Amerika'da, Kuzey Kaliforniya'da sürdüren 43 yaşındaki Jolene Diaz ve 19 yaşındaki kızı Melanie Parks görenleri şaşırtıyor. Hiç kimse onların gerçekten anne ile kızı olduğuna inanmıyor. Herkes onları kardeş sanıyor. 43 yaşındaki Jolene Diaz, cildini tıpkı 19 yaşındaki kızınınki gibi genç tutabilmesinin sırrını eski moda teknikler diye özetliyor. Jolene Diaz, kardeş gibi göründüğü kızıyla çok yakın olduklarını da söylüyor. Birçok şeyi birlikte yaptıklarını belirtip, bazen bir kanepeye uzanıp hiçbir şey yapmadan sadece konuşuyoruz diyor. Danimarka'da yaşayan Maria, Instagram üzerinden paylaştığı hamilelik fotoğraflarıyla adeta sosyal medyayı salladı. Üçüzlere hamile olan ve hamileliğinin her evresini fotoğraflayan kadın, yüz binlerce takipçisiyle karnındaki inanılmaz gelişimi paylaştı. Anne olmanın verdiği içgüdüyle karnını rahatlıkla taşıyabildiğini söyleyen kadın, sırt ve kalça ağrıları çektiğini, çoğu zaman uyumakta bile zorlandığını anlatıyor. Maria zorlu geçen hamilelik sürecinin ardından 3 sağlıklı bebek dünyaya getirdi. Şimdilerde çocuklarıyla olan fotoğraflarıyla paylaşımlarını sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yaşayan Scott Moore, dünyanın ikinci hamile erkeği. Moore aslında dünyaya kız olarak gelmiş ama daha sonra cinsiyet değiştirerek Scott adını almış. Moore'un eşi Thomas da yine dünyaya kız olarak gelmiş, aynı prosedürden geçerek cinsiyetini değiştirmiş. 30 yaşındaki Scott yasal olarak Thomas'la evli çünkü Thomas'ın hala nüfus kağıdındaki cinsiyetinde kız yazıyor. Çift çocuklarına Miles adını verdi. Scott, birçok insanın bizi eleştireceğini biliyoruz ama inanılmaz mutluyuz ve utanmıyoruz diye konuşuyor.
İngiltere'nin Oldham kentinde gece uyumadan önce şiddetli baş ağrısı olan 18 yaşındaki bir kadın 4 gün komada kaldıktan sonra uyandığında bir bebek dünyaya getirdiğini öğrendi. Bir kız bebek doğuran Ebony Stevenson hamile olduğunu bilmediğini söyledi. Karnının hiç büyümediğini, adet görmeye devam ettiğini, mide bulantısı gibi hiçbir hamilelik belirtisi göstermediğini belirten Stevenson, Elodie adını verdiği bebeği için büyük bir mucize dedi. Stevenson'ın çift rahminin olduğu ve bebeğinin bunlardan birinde büyüdüğü tespit edildi. Rusya'da 13 yaşında hamile kalan Darya'nın durumu da medyada uzun süre konuşuldu. Üstelik Darya, bebeğinin babasının 10 yaşındaki Ivan olduğunu söylüyordu. Ulusal kanallarda yayınlara çıkan ikili, bilim insanları Ivan'ın yaşı itibariyle baba olamayacağını söylese de bebeğin kendilerinin olduğunda ısrar etti. Bir kız bebek dünyaya getiren Darya, sosyal medyada yaptığı paylaşımda doğumun Moskova'da gerçekleştiğini, bebeğin prematüre olarak dünyaya geldiğini duyurdu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.